İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Enter the Gungeon isimli oyunun ilk incelemesiyle karşınızdayım. Roguelike bir oyun. Binding Isaac'ı andırıyor. İsimde de Enter the Dungeon der gibi bir kelime oyunu yapmışlar. Enter the Gungeon demişler. Şu çok fazla oynamadım. Biraz oynama fırsatım oldu. Şuradan karakter seçiliyor. Yine Binding Isaac'taki gibi co-op olarak oynanabiliyor. Şöyle bir hızlıca başlayalım. Öncelikle bir tutorial kısmı var. O tutorial kısmını oynadım. Orayı sizlere de göstereyim en azından. Bu tarz roguelike oyunları seviyorsanız bir shooter oyun bu, Isaac'ın, Binding Isaac'ın silahlısı diyebiliriz. Merhaba diyor. Yanıma yaklaş ve tuşa basarak konuş benimle diyor. Ben Ser Manuel, sözümü dinle diyor ve bu labirentten nasıl survive edeceğini, kurtulacağını sana söyleyeceğim diyor. Senin şeyin bu kapının ardından maceran başlıyor dedi. Hadi bakalım, muhteşem niye dedi. Tamam. Şunları A tuşuyla vurabilirsin diyor. Biraz evet sinirlen böyledir, böyle sinirlen diyor. Şöyle de dodge yapıyoruz. Bunu henüz söylemedi ama. <laughs> Ser Manuel was here diye de bir şey var. Bunların içinde bir şey yok ama mermi engelleyebilirsin bunlarla diyor. Tamam, biz şöyle bir kıralım. Şimdi diğer odaya geç dedi. Tamam, diğer odaya geçelim. En önemli ders diyor. Dodge yapman diyor. İlk dodge'unun ilk yarısında <coughs> silah ateşine karşı savunmasızsın diyor. Ha yok. Havadayken savunman var diyor ama yere indiğin anda savunman şey olmayacak diyor. Hazırım diyeyim. Ben bunları yaptım çünkü şurayı şu tamam. Ama yere indiğin anda tekrardan savunmasız hale geleceksin diyor. Şöyle kurşunların üzerinden atlıyoruz. Tamamdır. Burayı geçtik. Hemen şuraya devam edelim. Burada diyor şu şeyin üzerinden dodge'la atla diyor. Tamam, bu zaten kolaydı. Bunun üzerinden de dodge'la atlayacağız. Şu dayıların üzerinden. Aha düştük. <laughs> Kolaydı diye diye de düşmemiz de komik oldu. Yine gelelim. Tamam, sonraki kapıya geç dedi. Bir tane silah şeyinden, silah kavgasından kurtulmanın en iyi yolu, kaçmanın en iyi yolu dodge'lamak diyor. Ama diyor bazen çok sayıda mermi gelebilir diyor. Burada dodge'lama imkanı yok mesela bu durumda diyor. Bu durumda diyor blankleri kullanacaksın diyor. Ve o blankler düşmanın atışını bir süre azaltıyor. Bir süre engelliyor diyor. Kullanalım. Şöyle yapıp hop böyle buraya geçeceğiz. Tamamdır. Bunu da öğrenmiş olduk. Harika diyor.
Her katta blankler, bu demin kullandığımız şeyler yenileniyor. O yüzden ne zaman ihtiyacın olursa kullan. Aynı zamanda Gungeon boyunca, bu Gungeon'da dungeon'dan üremiş bir kelime galiba. Dungeon işte zindan demek. <clears throat> Kelime oyunu, harf oyunu yapmışlar. Git bakalım dede. Şimdi burada ne var? Burada bir şey yok. Şunları bir kıralım. Şu dayıyla bir konuşalım tekrardan. Artık temelleri öğrendin diyor. Artık bir hediyeyi kazandın. Şunu açalım. Bir tane silah aldık, tamamdır. Bobby's First Gun isimli. RS ile aim at, RB ile fire yap diyor. X tuşuyla da reload yap diyor. Tamam. Şunu ateşle önce diyor. Ama o biraz animasyonumsu bir şey oldu. Şimdi öldür onu. Tamam. Tamam, artık sonraki kapılarda gerçek silah dövüşleri olacak diyor. Her level'daki, her odadaki düşmanı öldür ve kapılar açılsın diyor. Aslında Binding Isaac'ın oyun adına doğru mu söylüyorum ama mantığı aynı. Bakalım şu nişan alma konusunu becerebileceğim mi? Çok iyi değilim bu şeylerde. Şöyle ateşliyoruz. Şunu nasıl reload yapacağım? Çok da iyi vuramadık galiba. Bir saniye. X tuşuyla. Ha, şunun sonunda şöyle bitmesi gerekiyor reload yapması için. Şunları devirelim. Bunlardan bir şey olacak mı? Sol üstte de yine canımız, blink sayımız, topladığımız altın yerine kurşun topluyoruz burada. Isaac'ta galiba kurşun, altın topluyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ya şey biraz zor. Nişan alması biraz zor. Tabii keyboardla nasıl oluyor bilmiyorum. Şu anda kontrolle oynuyorum. Şöyle bir kurşun yedik mesela az önce. Bayağı yakınımızdaydı. Şu bir tane arkadaşı yenelim. Şunu da dolduralım. Ha, 6 tane mermimiz var. Onlar da sağ altlarda yazıyor. Mesela şu da kurşunu yeniledi. Tabi bunlar basit roundlar tahmin ediyorum. Bir de roguelike olduğu için yanlış bilmiyorsam roguelike oyunların özelliği random olarak sürekli şeylerin gelmesi. Adını sizler söyleyin. Her turun rastgele olarak gelmesi. Bu arada niyeyse şeye düştük. Oradaki boşluğa düştük. Bir tane canımız gitti bu durduk yere. Başardın diyor. Artık dodge roll yapmayı, ateş etmeyi, blankleri kullanmayı biliyorsun ama daha fazla öğrenmen gereken şey var. Silah şeklinde olmayan itemleri nasıl kullanacağını öğrenmen lazım. Bu medkit diyor. Canını şey yapacak diyor. Fullleyecek diyor. Basalım.
Tamam, önünde biraz daha dövüş var ama kullanmak istediğin zaman RT butonuna basarak kullanabilirsin dedi. Tamamdır. Medkit bir yerde görünüyor mu? Ha, sağ altta görünüyor. Kullanalım bir. Ha tamam, bir tane can verdi. Şimdi ha bu dayı bizim dayım. Buradaki şeyi görüyor musun diyor diğer tarafta duran. Bu bir teleporter. Bunlardan bulduğun zaman oraya gidebilirsin kombatta olmadığın sürece. Tamam, oraya bir yok. Al, öğrendik onu nasıl yapacağımızı. Oraya bir gidelim. Teleporter'a, tamam. Teleport olalım. Buradan devam edeceğiz anladığım kadarıyla. Kombattayken çalışmaz diyor. Tamam. Teşekkürler. Gidelim bakalım neler bizi bekliyor. Evet şu an. Direkt canımın yarısını götürdü. Bu arada merminiz bittiğinde otomatik reload yapıyor ki o iyi bir şey yani. Şunları yendik ama hemen. Oyun güzel arkadaşlar. Böyle roguelike oyunları seviyorsanız, Binding Isaac'i falan sevdiyseniz bu oyunda sevmemeniz için bir sebep yok. Isaac biraz daha tabi şeyi farklıydı. Adını sizler söyleyin. Konsepti farklıydı. Bayağı da zor bir oyundu. Şimdi şu odaya girdik. Klasik. Aa, oradaki şeyi görmedim. Oraya düştük. Bir tane canımız gitti. Isaac'teki aynı mantık. Aa, burada değişik bir dodge varmış. Bunu bize öğretmedi ama. Yine burada kurşunumsu şeyler topluyoruz. Bu da puan gibi. Şunu bir reload edelim. Ayda, reload ederken zıplamıyor. Reload ederken zıplamıyor. Yine zıplayamadım ben. Tuşlarımı karıştırıyorum. Bir saniye. İki tane canım boştan yere gitti. Niye zıplayamıyorum? Hah. İki tane canım boştan yere gitti resmen. Burada da bir sandık var. Bundan herhalde. Bunlar neymiş? Y'ye basarak gunlarını değiştirebiliyorsun diyor. Ha, şey veriyor. Aa, Kalaşnikov gibi bir şey bulduk. Bir saniye. Direkt AK-47 hatta Kalaşnikov gibi bir şey değil. Direkt Kalaşnikov bulduk. Şu atlama tuşuna bir daha bakayım da yine saçma ölmeyeyim. Nasıl ateş ediyor acaba bu? Uuu. Bu iyiymiş. Ve hızlı reload ediyor. Şimdi şu bunları kurşunlardan korunmak için yapabiliyoruz. Açımız iyi. Güzel. İkisini de aldık. Rahat bir şekilde. Sen niye ölmemiş gibi duruyorsun hala? Tabi bunda biraz mermi sıkıntısı olacak. Burada da acaba gizli odalar tarzı bir şey var mıdır? Isaac'te şeye koyuyorduk. Her iki oyunda da yanlış hatırlamıyorsam. Şurada bir item mı var? Yoksa Bomba koyup gizli odaları açıyorduk. Ama canımız bir şu anda mesela bizim. Buradan boss'a gideceğiz herhalde. Ama canımız çok kötü. Ha, son challenge'ın hazırsın diyor. Evet, yapalım hadi diyor. Benimle single combat'ta eşleş diyor. Hocam ne yapıyorsun? Hadi başlayalım dedi. Niye ilk bölümün şeyi? Oo. Oo. Bayağı keyifli arkadaşlar. Taktiksel açıdan da. Ama biraz basit atıyor bu arkadaş. Tamam, çok da küçümsemeyelim. Ben genelde küçümsediğimde biliyorsunuz neler olduğunu. Canını bitirdik yalnız adamı. Çok yendik. Aa, başarım kazandım. Ben bu oyunu çok sevdim yalnız. Konuşalım. Beni yendin diyor. Ben The Great Manuel. Büyük Manuel. Ha. Başardın diyor. Burada tekrar öleyim tarzı bir şey dedi. Oyun bu kadar olsa ne kadar güzel olur değil mi? Ne yapıyor bu hocam orada? Şuraya mı gideceğiz biz? Tamam. Burada bir şey açıldı. Oraya gir. Ha, şu ana ekrana geri döndük. Şu sağ tarafta girilebilecek bir yer var. Nereye gireceğiz biz? Buralar hep kapalı. Ha, Gungeon'a girmeye artık hazırsın. Tamamdır. Ha, Chapter 1 diye başladı. Mantık aynı. Sağ üstte haritayı görüyorsunuz. Eyvah. Yine tuşları karıştırdım daha demin oynamama rağmen. Bir dakika. Aa, niye şeyim yok? Bir dakika, bir dakika. Olamaz. Pompalı şeyin AK-47'm niye yok? Bu da enteresan bir silah kullanıyorum. Şu dayıları bir yenelim de. <clears throat> Ben AK-47'm vardır rahatlığıyla oynadım. Güzel, bunları yendik. Ben burada teleport mu yapabiliyorum? Nereye teleportlanıyorum burayı basınca? Ha, aynı yere geldim. Tamam abi, niye AK? Aa, sonsuz mermili silahım var. Ama AK-47'm yok nedense. Ve oyun bir titriyor, onu anlayamadım. Oo, burada ilk defa böyle büyük bir... Oo!
Ya işte arkadaşlar, bu roguelike tarzı oyunları seviyorsanız, Binding of Isaac falan sevdiyseniz, bir de karar veremedim. Isaac mı diyeceğim, Isaac mi diyeceğim. Bu oyun onun silahlısı diyebilirim. Bayağı keyifli bu da. Mekanikleri oldukça güzel. Zaten şu anda Steam'de galiba dün çıktı oyun. Hani ben bunu dün diyorum ama yayınladığımdan bir 4-5 gün önce çıkmış olacak muhtemelen. Oldukça olumlu yorumlar aldı. Ha, yanlış yaptık. Adam ateş etmiyorken blink yaptık. Güzel. Bunu da geçtik. Odaydan bir tane daha var. Odayı o zaman pek şey gibi bir şey değilmiş. Şu alanımızı biraz açalım, rahatlayalım ya. Şuraya. Dodge'la geçelim. Vurulduk mu? Niye ateş edemiyorum? Hadi. Güzel. Ama şuralarda bir secret mikret bir şey olsaydı daha güzel olurmuş. Mesela şu, hani toplanabilecek. Ha, bir tane anahtar bulduk. <clears throat> Anahtarlar da. Bu da bir dakika. Evet, anahtarmış o. Dungeon da, pardon, Gungeon'da bayağı Gungeon bayağı büyük göründüğü gördüğünüz üzere. Oo, feci patladım orada. Şöyle kaçarak. Bayağı da dağıttık ortalığı. Ama ben AK-47'den sonra bu silahı sevmedim. Şu Dodge olayı bayağı güzel. Biraz nişan alması zor ama yani tabii ki öyle oyun sizden <coughs> headshot falan atmanızı beklemediği için ciddi bir sıkıntı yok. Aa, silah dükkanı gibi bir yere geldik. Uyarıyorum seni. Bir daha buradan ateş etme diyor. Mermilere dikkat et diyor. Ne alacağız şimdi buradan? 30, ha, şu şeye buradan silah, o topladığımız mermileri buradan silah alabiliyoruz. Can var 30 mesela. Anahtar 25, armor 25. <clears throat> Bir dakika. Şunu bir kullanalım. Nereye teleport ol? Ben niye aynı yere? Ha, teleport aletine gelip böyle teleport olabiliyorum. Şimdi çözdüm mantığını, tamam. <laughs> Mantıklı olan da o. Aynı yere basarsam tabii ki aynı yere teleport olurum. Şimdi bir tane odaya girelim. Hocam yapmayın.
Buradan bir zincirler mincirler kırıldı. Bir şey oluyor oradan. 35 tamamlayamadık mı biz hala? Bakın bu bizi harbiden koruyacak mı? Harbiden koruyor. Aa, ama tabii ki sonsuza kadar korumuyor. Güzel. Niye 31'de kaldı? Alamadık şey hiçbirinden. Da aralarına daldık adamların ha. Ah, buralardan kaçmak zor. Ateş de demiyorum. Lan takılı kaldım. Niye ateş etmiyor? Şu an oyunda bir sıkıntı var. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. Heh, düzeldi de aralarına atladım adamların. Heh, şunları bir toplayalım. Abi bir tane daha kalmış. Şeyi merak ediyorum. Güzel. Burada da teleport çıktı. Şeye bir gidelim. Dükkana bir gidelim. Tüfeği merak ediyorum. Şurada da şu dayıları alamıyor muyuz? Şunu bir alalım. İyi bir zevkim var dedi. Uf. Ha. Burada ateş etmemizi istemiyor. Ateş edince fiyatlar ikiye katlandı. Adamı vurabiliyor muyuz acaba? Oo. Kaç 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 kaç. Öldük. Bize böyle hava yardımı gibi bir şey geldi. Evet, mantıklı olmuş o GTA'da. Ya gel. Aa, silahım da mı gitti? Bir dakika, silahım. Hayır. Niye tüfeğimi kullanamıyorum? Öldüm. Tüfeği kullanacağım diye öldüm. Bakalım ölünce ne oluyor? Ha, şeyimizi yazıyor. İstatistiğimizi yazıyor. Tamamdır. Roguelike olduğu için muhtemelen yeni bir random bir şekilde başlıyordur. Evet arkadaşlar, Enter the Gungeon'u inceledim. Bugün ben oldukça keyif aldım oyundan. Oldukça eğlenceli. Oynaması zevkli bir oyun. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu incelemeyi. Videonun burada sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki bölümlerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.